Allah cefa eden bir Rab değildir dedi.
Evet.
Şimdi bunu nasıl anlamamız gerekiyor hocam? Yani Allah
Allah kullarına zulmedici değildir.
evet.
Kullarının hakikati gereği, kulunun hakikati gereği zulmü, e, kullarının hakikati gereği cezayı gerektiren bir durum söz konusu ise Allah ceza verendir.
O zaman cefa etmiş olmuyor mu?
Hayır. Kul hakikati bunu talep ediyor. Yani e, böyle bir şeyi talep etmemiş birine böyle bir muamelede bulunmuyor ki Allahu Teala. Veya hakikati bunu celbetmeyene, cezayı hak etmeyene böyle bir muamele etmiyor. Allah adıl sıfatı vardır, adaletlidir. Hak edene hak ettiğini verir. Tabii bunu, bu konuyu konuşurken e, bir defa kul ve Allah ayrımını yaptığımız mertebeden konuşuyoruz şu an. Oradan baktığımızda kul hakikati neyi gerektiriyorsa, bakın bu mevzunun hakikatinde ne demişti İbn Arabi Hazretleri izah ederken ayan-ı sabitelerin oluşmasında, kul bulunduğu hale göre talep eder. Talep ettiğini de Allah ona verir. İlim malumat tabidir. Yani kulun bulunduğu hal talep edicidir Allah'tan. Allah da kulun talebine göre verir. İlim malumat tabidir. Dolayısıyla talebinde en sonunda nihayetinde dünya hayatının sonunda bir hesaba çekilme ve ceza görme söz konusuysa ceza görmeyi gerektirecek şeyi kul o zaman kendi talep etti zaten. Kul ve Allah ayrımının olduğu mertebeden konuşuyoruz. Çokluk aleminin mertebesinden, ikilik aleminin mertebesinden şu an konuşmamız.
Hocam o zaman bu, bu ke, e, cümle Allah cefa eden bir Rab değildir cümlesi e, başka bir mertebede mi değerlendirilmesi gerekiyor?
Bu mertebeden değerlendireceğiz. Bak cefa, Allah cefa eden bir Rab değildir diyor. Yani burada bir ikilik söz konusu. Kul var, Rab var.
Rab.
Dolayısıyla çokluk aleminden konuşuyoruz. Eğer ki hakiki tevhid boyutundan konuşacak olursak kuldan söz edilmeyeceğine göre, sadece o var olduğuna göre zaten cefadan da söz edilemez. Cezadan da söz edilemez. Eğer cefadan, cezadan, bu sıfatlardan söz ediyorsak çokluk mertebesinden konuşacağız. Çokluk mertebesinden konuştuğumuz zaman da kul için cefa eden bir Rab değildir Allahu Teala. O zaman kul cefa edilmesini Rabbinden talep edendir. Kendisine cefa edilmesini.
Ben şimdi hani daha önce de birçok izahatlarınız oldu bu konuda. Hani yeri geldiğinde tekrar izah ediyoruz. Hani tamamlayıcı olsun diye.
Evet.
Şimdi cehennemde insanların hani bizim umumi bilgimize göre söylüyorum, e, yanarak ceza görmesi var.
Evet.
Yani Allah kulunu neden yakar?
Emrine uymadığından o cezaları görür kul. Şimdi kul, ceza, cehennem, karşılık, bu boyuttan baktığımız zaman meseleye bu mertebeden konuştuğumuz zaman bunun cevabı bu olur. Allah orada kulunu niye ceza verir? Kul Allah'ın emrine uymamış olduğundan dolayı cezayı alır.
Peki bu konuyu e, başka mertebeden ne şekilde konuşabiliriz? Diğer mertebelerden.
Bakın, bir ceza görmek, mükafat almak meselelerini konuşuyorsak o zaman çokluk boyutundan, bu mertebeden konuşmak zorundayız. Kul var, Rabbi var. Ha, meseleye üst boyuta doğru çıkarak tevhide doğru gideceksek oradan farklı bir bakışla farklı bir izahat olur. İbn Arabi Hazretleri'nin dediği gibi hakikat tektir, hükümler farklılaşır. Biz şimdi bu mertebeden konuşuyorsak kul ve Rabbi olan mertebesini konuşacağız. Tabii ki buradan cezadan konuşacağız. Kul ceza alır mı? Alır. Cehennemdeki kul ceza görüyor mu? Görür. Yanıyor mu? Yanar. Tabii ki. Bu mertebeden bu konuşulur. Sen şimdi buradan hakikat mertebesine getirip de ne cezası ne ateşi dersen olmaz.
Sünnet. Sünnetullah kanunu hocam.
Yani şimdi yok, diğer mertebeyi konuşuyoruz biz şimdi Hilmi amca. Yani bu mertebeden mecburen Rab ve kul boyutundan konuşmamız lazım. Cezayı konuşacağız burada. Burada cezayı konuşmak zorundayız.
Hocam şöyle bir
Ceza karşılık demek zaten.
evet. Yani yine kulun yaptığı şeyin karşılığı. Yani Rabbin bir cefa edişi söz konusu değil.
Tabii, tabii ki kulun yaptığının karşılığı. Değil. Kul ne yaptıysa karşılığını almış oluyor. Yani orada adaletsiz bir davranma söz konusu değil. Allah adildir, adaletle davranıyor. Yani hak ettiği her neyse hak ettiğini kuluna veriyor. Kulun hak ettiği nimetse nimet veriyor. Kulun hak ettiği ceza ise, yani cehennemdeki cezayı kastediyorum, o zaman cezalandırıyor.
Hocam bir hadisi hatırladığım kadarıyla aktarmak istiyorum. Bir kadın Resulullah Aleyhisselam Efendimiz'i yemeğe davet etmiş. Öyle hani hatırlıyorum. E, ateşi göstermiş. Ben kızımı, yani çocuğumu bu ateşte yak, yakabilir miyim demiş. O da yakamazsın demiş yani. Peki Allah bizi neden yaksın ateşte demiş.
Yani şimdi o gözden bakarsak
Şimdi mertebeleri karıştırmayalım. Tekrar söylüyorum Zeyd Efendi. Cehennemin yakıtı ayetle sabit.
taşlar ve insanlar.
Bir yakma söz konusu. Yakıt var orada. Şimdi belli bir idrake varır kul. Allah'ı bilir, tanır. Onun için yanma söz konusu olmaz. O ayrı bir boyut. Burada bütün cehennemin yanması yokmuş gibi algıya asla girilemez. Cehennemde yanacaklar var tabii ki, olmaz mı? Tabii ki cehennem yakma yeridir. Arınma yeridir. Cehennemde yanma var. Ama cehennem ehlinin mertebeleri farklı farklıdır. Yanmalar da farklı farklıdır. Şimdi bir üst boyuttaki birinin cehenneme girmiş olan bir arifin yanmasını kastederek sorarsan bu soruyu olmaz. O zaman umumi cehennemdeki yanmadan sanki yokmuş algısına girer dinleyiciler. Arif'in de cehenneme girmesi söz konusu. Fatıma Şazeli diyor ya, e, ariflerden de cehenneme girenler olacak. Peki onun cehennemdeki hali ne olacak? Diğer cehennemde o yanmayı, tadışı tadan gibi mi? Hayır. O ayrı bir şey. Demek ki olay değişiyor, boyutlar değişiyor, mertebeler değişiyor.
Böyle bir soru karşısında o zaman ayrıştırmak gerekiyor.
Mutlaka yani tek bir, tek düze bir şey olmaz. Cehennem şu söylenir, cehennem yanış yeri midir? Yanış yeridir genel manada söz. Ama cehennem ehlinin içerisinde bakın e, Ruhul Beyan'da geçti işte. Ruhul Beyan'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin miracıyla alakalı mevzuda Resulullah Efendimizin Cebrail aleyhisselama sorduğu bir şahıs vardı cehennemde. Cehennemin ortasında oturmuş, etrafını ateşler kaplamış ama ateş dokunmuyor. Resulullah Efendimiz soruyor Cebrail aleyhisselama, neden? Bu kim? Ateş niye dokunmuyor buna? O zaman Cebrail aleyhisselam söylüyor. O hayatında yaşarken iman etmeden ölmüştü fakat çok cömert idi. Hatem Tay çok cömertti. Herkese ihsanda bulunurdu. Cömertliği çok yüksek olduğu için Allahu Teala cömertliğinden dolayı, iman etmediğinden dolayı cehennemde ama cömertliğinden dolayı da ateş ona dokunmuyor. Onun için ateşin ortasında oturuyor diyor. Ruhul Beyan'da geçiyor. Şimdi bunun mertebesi ayrı. Bu adamın için mertebe farklı, cehennemin ona muamelesi farklı. Öteki adam için farklı. Öteki adam da yanar tutuşur. Eyvah eder, çırpınır. Onun için yani herkesin mertebesine göre bir muamele var. Bunu, bunu iyi anlayalım. Herkes için umumi tek bir şekil olarak algılayamalım. Algılamayalım. Ne cenneti ne cehennemi. Hep hepsi herkesin mertebesine göre.
Akla önce bu geliyor ya, hani bir şey var, orada ateş var, herkes oraya giriyor ve yanıyor.
Evet, işte öyle geliyor, öyle değil.
Öyle bir şey var.
Herkesin mertebesine göre. Allah ile arasındaki muameleye göre de o kişiye yapılacak muamele farklılaşıyor.
Ama tabii ki ayette ifade edilirken veya hadiste ifade edilirken genel adına ifade edilen şeyler genel olarak ifade edilmiş. Özel durumlarda özel olarak ifade edilmiş. Bu, bu ayrımı iyi bilelim.
Evet.
Bunu iyi anlayalım.